Ben Emir arkadaşlar ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile oynayacağım. Ne yaptın ya? Vurdum, konuştun boş, ben de vurdum. Sırtı koş, evini buldum. Tralala tralala, Emir'in yojin ya, la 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 la. Sen beni bilemedin, amacımı göremedin, amacımı göremedin, dünyalarımı karaladın. Sen altın altın altın. Seni bildiğim kendime yaraladım. O kadar güzel atlattım ki dünyalara saldıracaktım. Sen beni bilemedin, amacımı göremedin, amacını körelttin, anasını siktin. <clears throat> Öldü yes. Hayat şaşırtır hep zaten. Sen gittin ben de giderken. Hiç umudun kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Sen gittin ben de giderken. Ulan burada da çatışıyorlar ya. Melik diye isim mi olur? Arkadaşlar bu arada çantaya tek attım. Destansı çanta. Yeni gelen X-Suite değil de neydi onun adı ya? Yeni gelen sarılı şeyden aldım. Şimpanzini, bananin. Çıkamadık ya. Aa, belki buradan çıkarız, çıkamadık. Oğlum bu ne, çıkamıyorum ya. Aha da çıkma yeri buldum. Yes. Hayır. Heh. Keçi öğren gücü.
Hayır, bir tek sanki kendisinde işgalci var. Aa, koymamışım buraya. Kapan. Heh. Altıma sıçtım. Tung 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 sa. Lan dur, adam ölmüş. Dur lan, fakire sadakamız olsun. Bir tek bu mu geldi? E, ikisi gelmiş. Dört nerede? Dört orada fişek arıyor ama. Yeter artık, her yerde son iki K. O ne kardeşim orada? Mizgin. Sus lan.
Arkadaşlar Mizgin'in kafasına şapalığa vurdum. Çok beklettim lan. Yok lan, idare eder attım. Al. Görüşürüz kardeşim. Hadi yallah lobi. <clears throat> Elemanlara bir vs üç attık. Ha, şuradaydı. <laughs> Burada niye böyle duruyorum mesela? Sadece kafası gözüküyordu bir. <laughs> Tralaleo tralala tor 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 la tor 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 tor. Selamun aleyküm hayırlı işler. İzmir kızları bol bol ver işler. <clears throat> Arkadaşlar güzel bir bir ve üç attık bugün de. Her zamanki gibi. Lazım değil üç x. altı x ne alaka? üç x ne alaka? Neyse arkadaşlar, ben gidiyorum artık buradan. Prison'a gideceğim. Prison Break. Orada adam vardır illaki.
Bot bile olsa adam vardır burada kanka. Arabayı alalım. Yokmuş lan. Bir toki yapayım. Arkadaşlar, düğün konvoyu yapıyorum şu an. Evet arkadaşlar, şimdi aşırı dolu. Toki aşırı dolu lan. Toki yan binaya girdim.
Arkadaşlar ya öldük. Hatta üstüne tava yedik ama. dört numara ne yapıyorsun? iki numara Melik. Melike Plismer Comedy. Oğlum orada çok hiç savaştım bu arada. Bombama nasıl ikisi de gitmez ya. Ben canı azdır diye. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bence çok güzel dayandım. Hadi görüşürüz.